Evet. Evet arkadaşlar, yeni bir kafa topu videomuzla hoş geldiniz. Şimdi bir maç yapacağız.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve karşılaşma başladı.
Maça başlıyoruz.
Golü üstten arıyor. Çok hızlı bir gol. Süper bir gol. Ceza sahasına doğru. Oradan golü var. Gol, gol, gol. Topu göremiyoruz. Yerden gol peşi. Maç iki iki. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Süper kurtarış. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Sürekli doksanı görüyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maç tekrar başladı. Orta yuvarlan. Maç şimdi üç üç. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın son otuz saniyesi. Güzel şut. Gol, gol, gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Kafayla şut çıkardı. Yerden gol arıyor. Direkten döndü. Bu maça yürek dayanmaz. İyi vurursa gol. Ve gol! O nasıl bir şut? Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Ve top ağlarda. Bu maç henüz bitmedi diyor. Ağları deldi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Süre bitti.
Gol izledik.
Bu maçı sekiz dört kazanıyoruz ve rakibimize bir üstünlük. Bir dakika, bir daha maç yapıyoruz. Bu maçı kazanmak için bana like atmayı unutmayınız ve abone olmayı unutmayınız.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. O nasıl bir şut? Oradan golü var. Ceza sahasına doğru. İşte gol! İşte gol! İyi vurursa gol olur. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. İyi vurdu. Gol, gol, gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top ağlarla buluştu. Maç bol gollü başladı. Bu olmadı. Maçı bırakıp kaçtı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, rakip benden korktuğu için kaçtı. Şu anda birinciyim. Bu maçı da kazandım arkadaşlar tabi. Bir daha. Sadece beş maçta bir yenilgim var.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Üstten gol peşinde. O nasıl bir şut? Ceza sahasına doğru. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Şansını üst taraftan dön. İşte bu kadar. Havadan vurdu. Direkt geçit vermiyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Şansını kafayla de, kafayla attı. Gol, gol kafayla. Mükemmel bir kafa golü. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şansla yeniliyoruz.
Oradan golü var. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Topu havada tuttu. Akıl dolu bir vuruş. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Maçta ve top ağlarda. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Vurdu ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Havadan vurdu. Maçın başında defansif oynayacağını bir top buz kesti. Ve son on saniyeye girdik. Son saniyede gol olabilirdi. Yoş açtı. doksan saniye sona erdi. Çanları çalıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar altı bir kaybettim. Gördüğünüz gibi başarı kazandım. Arkadaşlar bu Kafa Topu iki oyunumuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.